Tabii ki eski bloggerlardan kim kaldı bu işleri sen bilirsin.
Dokuz olmuş gerçi.
Ben mi bileceğim ya? Bir hikayenin başını anlatır mısın?
Neden kendi fotoğraflarını çekiyorsun şeklinde sürekli sorular geliyordu. Of, okulda birine iPhone herhalde iki bin on yılı moda haftası.
Bu arada telefonlarda iPhone birde falandık herhalde, değil mi? <laughs> Bloggerlar birbirinizi orada mı keşfettiniz?
Ben herkesle orada tanıştım galiba, evet.
Aslında benim Twitter fenomenleriyle iki bin sekizler iki bin onlar arası tanışma sürecim oldu. Çok ilginçti, ilginçti.
Aynen. Senin gibi mesela blog dünyasında da yüzünü kapatan insanlar vardı.
Okunma oranlarınızı görebiliyor muydunuz? Neydi mesela oradaki zirve rakam?
üç yüz bin, beş yüz bin falan görmüşlüğüm var.
Yani beş yüz bin kişi yazınızı okuyor. Düşünsenize. Herkese selam Bodrum'dan. <laughs> Arkadaşlar Bodrum'un güneşinde biz güneş bulamadık, ışık bulamadık, doğru ışığı bulamadık da.
Sabah çok erken ama saat yani.
E tabii ki eski bloggerlardan kim kaldı bu işleri sen bilirsin.
Dokuz olmuş gerçi.
Ben mi bileceğim ya?
Keşke bilsem artık benim devrim kapandığı için.
Neyse dur bir kanal açılışı yapayım. Arkadaşlar yanımda Maritsa var. Meriç Küçük. Kendisini yaklaşık yüz yirmi beş yıldır tanıyorsunuzdur muhtemelen.
Evet, teşekkürler. Yaşımız çıktı.
<laughs> Neyse kanalıma hoş geldiniz. Biz size Bodrum'dan sesleniyoruz. Günün en güzel ışından sabah dokuzdan umarım bu videoyu izlerken sizin için de böyle gün doğmuş ya da güzel bir güne doğacaksınızdır güzel enerjilerle.
Evet, herkes.
Böyle güzel bir girizgah yapmak istedim. Meriç, şimdi seninle ne konuşacağız diye biz, daha doğrusu şöyle konu açıldı. Ne konuşsak, ne konuşsak, ne konuşsak. Aslında biz ikimiz de e, bloggerların başladığı serüveni biliyoruz. Aynı zamanda bu influencer kelimenin değişimiyle bir influencer kavramı geçti.
Evet.
Aslında bu yeni nesil bloggerlık aslında, değil mi? Böyle bir kelime karmaşası var ama
Gibi. Yani daha halk arasındaki adı öyle oldu. Herkese blogger deniyordu bu tip yani dijital iş yapanlara. Blog olsa da olmasa da öyle deniyordu. Şimdi de herkese influencer deniyor. Zaten artık blog diye bir şey kalmadı. Bir yandan da öyle bir şey var.
sen kaç yılında başlamıştın bu işlere?
iki bin on.
Bir hikayenin başını anlatır mısın?
Üniversite son sınıftaydım. Bir tane film izledim aslına bakarsan. Ya daha sonra ne yapacağımı düşünüyordum. İş konusunda nereye varmak istediğimi bilmiyordum. Moda sektöründe bir şey yapmak istiyordum ama böyle hani o zamanlar dünyada böyle lookbook diye bir site vardı. Çok meşhur, belki hatırlarsın.
Hı hı.
Ve bloggerlar yavaş yavaş böyle lookbook'ta popüler olmaya başlamıştı. Kimisi blogger, kimisi değil ama böyle hani orada bir yol var. Böyle ben de görüp acaba hani ne yapılabilir, nasıl yapılabilir bu iş diyordum. Ve Türkiye'de aynı sene işte Burçin, Koray yavaş yavaş lookbook ve blog kullanmaya başladılar. Ben de böyle aynen Koray Caner, Nil arkasından tam o zamanlar.
Burçin Style Boom'dan bahsediyoruz. Koray Caner'den bahsediyoruz. Evet. Evet.
O dönem böyle bir acaba dedim ki hani ben bu işi yapabilir miyim ya da iş değil tabii o zamanlar yani o bir hobi. Hani böyle bir şey denesem acaba kendi bir şekilde kendimi fark ettirip hani moda sektöründe böyle bir tanışıklıklar bir şeyler. Çünkü kimseyi tanımıyorum. Yani dergilerde kimseyi tanımıyorum. Moda markalarından kimseyi tanımıyorum. Bir yere iş başvurusu C V göndermek istiyorum ama nereye yollayacağımı bilmiyorum. Bu bana bir kapı açar mı? Aslında hepimiz zaten bunu bir iş olarak başlamadık. Bir böyle hobi, bir kendimiz böyle acaba gözümüzü zevkimizi yansıtsak bu bizi nereye evrilir bir görelim gibi böyle bir şeye girdi. Herkesin başka işleri vardı bunu yaparken dolayısıyla.
Peki sen o sırada Boğaziçi Üniversitesi psikoloji mi okuyordun? Ne yapıyordun?
Evet, aynen psikoloji son sınıftaydım. Bir film izledim. Julie and Julia diye bir gerçek hikaye. Julia Child diye bir Fransa'da uzun zaman yaşamış Amerikalı bir aslında şef bir kadın var. Sonradan şef olmuş ve Amerika'da çok ünlü bir şef olmuş bir televizyon programlarıyla falan. Ve Julie diye bir kız da bu çok uzun sene önce tam blogların fotoğrafsız olduğu dönemde kadının yemek kitabını Blogunda yapıp deneyimleyerek ve anlatarak, işte atıyorum kitapta üç yüz doksan tane tarif var. Diyor ki üç yüz doksan tarif üç yüz altmış beş günde yapacağım ve bunu bir blog olarak yapacağım ve kızın aslında varmak istediği şey yazar olmak. Ve bunu yazım diliyle anlatıyor blog. Blogun bayağı H T M L gibi <laughs> göründüğü zamanlar bu arada.
Evet, hatırladım.
Bizden çok daha eski. Bu gerçek bir hikaye. Bu hikayenin filmi yapılmış. iki bin on yılı. Ben de o filmi izledim. Sonra dedim ki evet, neden olmasın? Blogdan başlayıp bu konu moda olabilir. Buradan yazmak istiyorsan yazmaya evrilebilirsin. Styling istiyorsan styling'e evrilebilirsin. Ya da başka bir şey istiyorsan başka bir şeye evrilebilirsin. Zaten yirmi bir yaşındayım. Ne istediğimi de bilmiyorum ama bu sektörü sevdiğimi biliyorum ve burada bir şey yapmayı denemek istiyorum. En azından denemek istiyorum. Benim zamanımda bu güzel bir yol gibi gelmişti. Ama tabii birçok insan için kendi ailem, arkadaşlarım, üniversitede arkadaşlarım dahil tabii ki de bir hani neden <laughs> kendi fotoğraflarını çekiyorsun şeklinde sürekli sorular geliyordu. O zamanlar bu çok garip bir şeydi yani. Selfie denen şey zaten yoktu. Of, okulda birine iPhone kaçtık bilmiyorum.
Bu arada telefonlarda iPhone birde falandık herhalde, değil mi? <laughs> Ha bu arada iPhone kullanmıyordunuz herhalde.
iPhone, ben iPhone kullanmıyordum da.
Profesyonel fotoğraf makinesi kullanıyordunuz değil mi?
Nokia'm olabilir yani o, o dönem elimde.
O zaten telefonla fotoğraf çekilmiyordu, pardon.
Olmayabilir.
Bir on yıl önceye gidiyorum tabii ki.
Hayır, hayır. Tabii bir küçük turist fotoğraf makinesiyle.
Onu te- sonra bilgisayara aktarıyordun kablolarla.
Aynen.
Sonra aktardığın fotoğrafı şeyde açıyordun.
<laughs> İşte lookbook'a falan yüklüyorduk.
Foto editörde bilmem ne de açıyordun. Sonra oradan oraya upload ediyordun.
Aynen. O zamanlar foto editör bilmiyorduk.
Aslında prosesler proses.
Ben Blogspot kullanıyordum ilk başladığımda. Blogspot'un kendi içinde birkaç şeye izin veriyor. Çok manuel bir şekilde orada yapıyorsun. Çünkü zaten ben fotoğrafla ilgili bir şey yapmayı da bilmiyorum. Mesela Nil zaten Bilgi'de sinema, televizyon falan okuduğu için bir tık daha konuya yakın. Kendisi daha iyi editler, kolajlar yapabiliyordu. Bayağı Blogspot'tan başladım o editi yapmaya ve işte fotoğrafları şekillendirmeye, üzerine yazı yazmaya. Sonra baktım ki böyle birkaç ay geçti. Seviyorum bu işi, iyi gidiyor. İşte ne alınır? Nikon aldım.
Nikon. Nikon fotoğraf makinesi.
Profesyonel kameram.
Evet.
Aynen.
Ama bizim dönemde Nokia ve Nikon <laughs> zaten popüler.
<laughs> Nokia çok eski ama gerçekten de.
Nokia elli bir on kullanmıştım var.
Niye Nokia'm vardı bilmiyorum.
Yılan oynardım ben. Benim asla bu dünyalarla <laughs> alakam.
Sanki üniversitede o dönem böyle bir açılır kapaklı bir Nokia'm vardı diye hatırlıyorum. İşte hikaye böyle başladı. Sonrasında işe girdim, çalışmaya başladım devamında aynı anda. Ve buna da böyle fotoğraflarımı çekerek devam etmeye başladım. Ama işte ne oldu? Kameram gelişti. Daha iyi fotoğraf çekmeyi öğrendim. İşim sebebiyle böyle daha lifestyle bir dergide çalışıyordum. Fotoğraftan anlayan insanlarla bir araya gelip onlara soru soruyordum.
Ha, dergide sonra dergiye geçiş yaptın.
Moda dergisi değil. E, böyle hani şeyi soruyordum. Bende bu makine var. Şimdi benim fotoğraflarım niye böyle aydınlık olmuyor diyordum. Bana anlatıyorlardı işte. Şimdi bunun ayarını böyle yapacaksın. Bu.
Ha bayağı.
Çünkü moda manuel değil, otomatikte kullanıyorum tabii yani. Hani ama profesyonel bir makineye geçmek bir anda iyi bir lens çok daha iyi gösteriyor fotoğrafı. Hiçbir şey yapmasam bile. Dolayısıyla orada yavaş yavaş böyle daha iyi fotoğraf nasıl çekilir onları öğrenmeye başladım. İşi geliştirmeyi denedim. Zaten birazcık markalar da o zaman dijital dünyayı yeni yeni keşfediyordu. Daha çok yabancı markalar keşfediyordu bu arada. Yani sokak giyiminde diyeyim. Yabancı markalarla bir şeyler çekmeye başlamıştık İstanbul'da. Ve böyle say- seyahate başladım.
Mesela bir giyim markasına gelip, lafını bölüyorum. Giyim markasına gelip bu kazağı giy, sana para vereceğim şeyleri o zaman influencer vermiyor.
Para vermiyorlardı o zaman.
Ürün mü veriyorlardı?
Çekim gibi yapılıyordu. Yani bir çekim organize ediliyordu. Diyorlardı ki hani böyle işte bizim bu seneki bilmem ne hani koleksiyonumuzda böyle İstanbul'da bir şeyler yapmak istiyoruz.
Senle fotoğraf çekimi yapabilir miyiz?
Evet, İstanbul'da beş noktada beş kombinle bir çekim yapabilir miyiz? O kadar beklemediğim bir teklif ki bu. Çok güzel geliyor.
Yani aşk, aşklar diyorum yalnız. Yani arkadaşlar O zamanlar e, sistemde kimse para kazanmıyordu. Yani bloglarda yazısını yazıyordu bir ürün hakkında, gözlüğü tanıtıyor. Bu gözlükle fotoğraflar ve bunun işte koleksiyonun diğer modellerinden bahsediyor ama belki gözlüğü geri iade ediyordu. Ama ona aslında sen organik bir P R yapıyordun baktığında.
Tabii.
Ve biz mesela onun döneminden bloggerlarla konuştuğumda hep şunu söylüyorlar. Biz dergiciliğe, bilinen sisteme biraz baş kaldırı gibi gözüktük blog yazarları. Çünkü e, bloglar ta daha içinden geçtiği gibi yazıyordu. Yine orada bir mükemmel kadın olmak, mükemmel erkek olmak kültürü var ya dergicilikte. İyi gözükmek, fotoğraftaki o mükemmeliyetçilik, bir ürünle ilgili hep iyi yorum yapma. Dergicilik o dönemler için biraz daha öyleydi. Siz bloggerlar dergicilikteki o kültürü kırdınız.
Ya galiba şöyle oldu mesela dergide yanlış yorumlamadın aslında doğru.
Yanlış mı yorumladım?
Bir tek şöyle bir fark var mesela dergiyi ben o dönem için mükemmel diye konumlamıyorum ama bu benim bakış açım. Mesela dergi daha sanatsaldı.
Hı.
Çünkü derginin başka bir söylemek istediği başka bir şey var. Hala da var. Ben o yüzden dergiyi hala çok seviyorum. Derginin olayı sadece bir ürünü mükemmel göstermek değil. Bunun arkasında bir hikaye oluşturmak ve onu anlatmak.
Hı.
Bu her zaman tüketiciye birebir tutmuyor. Yani moda editörün ya da orada yazı yazan bir editörün kurguladığı bir hikayeyle sen bir ürün ve bir styling anlatıyorsun ve bunu ba- bazen bir ünlüyle yapıyorsun, bazen bir modelle yapıyorsun ve bir dünya yaratıyorsun. Hoşuna gidebilir, gitmeyebilir, hiç sana göre olmayabilir. Ama neticede müşterinin, yani dergi okuyan insanın bir yandan da şöyle bir hani isteği var ya, aa, yeni sezondan ne alacağım acaba? Şimdi onu da görmek istiyorsun dergi sayfalarında. E ama dergide böyle çok garip bir pozda üst üste giymiş kıyafetlerin arasında bazen ürünü seçemiyorsun.
Evet.
Nasıl duracağını da anlayamıyorsun. Sana yakışır mı da hiçbir fikrin yok. İşte bu noktada bloglar aldım, giydim böyle duruyor. Normal hayatta böyle duruyor.
Daha reel insanların üzerinde de gerçek görünüm.
Gerçek. Evet, gerçek bir bedende. Yani ne bileyim herkes otuz dört beden değil.
Photoshop yok, e, ışık belki o kadar profesyonel değil.
Hiçbir şey yok. O zamanlar hiçbir şey yok.
Belki gerçekten imla hatan bile var. Yani anlatabiliyor muyum?
Tabii tabii.
Basit hataların bile var.
Neler <laughs> neler vardır.
Peki bir şey sormak istiyorum. Yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. O dönemki arkadaşlarım, benim de aslında beraber büyüdüğüm arkadaşlarım, işte o Koray Caner'ler falan. Bu ekip birbirini nerede buldu?
İlk galiba benim için mesela ilk İstanbul Moda Haftası. Herhalde iki bin on yılı Moda Haftası.
Bloggerlar birbirinizi orada mı keşfettiniz?
Ben herkesle orada tanıştım galiba, evet.
Aa, sen de blog yazıyorsun, sen de blog yazıyorsun falan.
Aynen öyle.
Peki birbirinizin bloglarını okuyor muydunuz o dönemler?
Tabii ki. Zaten Türkiye'de çok az var. beş kişi var, on kişi var ve şimdi bırakanlar var. Hala sektörde farklı dallarda devam eden var. Herkesin bir işi var artık. Herkes birbirini tanıyordu ve moda haftasında bir araya geldiğimizde çok İTÜ Taşkışla'daki moda haftası. Çok da güzel moda haftasıydı bu arada. Hem lokasyonu her şeyiyle. Büyülüydü bayağı. Hani herkes birbiriyle tanışıp aa sen olsun, sen busun, ben seni takip ediyorum. Sen şöyle yapıyorsun, ben böyle yapıyorum. Böyle çok da tatlı bir atmosfer ve bu arada şeydik yani mesela ben çok heyecanlıydım. Çünkü hiç tanımadığım bir ortama ve herkesin de birbirinin bildiği moda sektörünü düşünsene. Fotoğrafçısından moda tasarımcısına, editörüne, herkesin bildiği ve arkadaş olduğu bir ortamda yirmi bir yaşında bir kimsenin kabul etmediği bir hanımla bir şeyle gidiyorsun oraya. <laughs> Hani blogger diye yazıyorlar ama aslında sektör seni tam olarak kabul etmiş de değil. İnsan kendini kötü hissediyor.
Tabii bu dönem kabul edilmiyordu. Şöyle de bir gerçek var. Ben blogger değildim ama ben Twitter fenomeni olarak hayata girdim. O zaman Mert Jacobs diye bir adım var. Bilmeyen arkadaşlar, burada videoyu izleyen yeni Abonelerimiz için söylüyorum. O zaman yine böyle magazin konuşuyorum ama böyle tanıdığım ünlülerden aldığım bilgileri onların haberi yokmuş gibi Twitter sayfamda paylaşıp bir tane de internet sitesinde yazı yazıyorum gece nokta com diye. Oradan da işte haberimi manşete taşıyorum. Ben de o zaman böyle şey diye patlamışım. Mert Jacobs kim falan filan, böyle yüzümü kapatmışım falan filan. Böyle ilginç bir giriş oldu ve bloggerlarla aslında benim Twitter fenomenleriyle iki bin sekizler iki bin onlar arası tanışma sürecim oldu. Çok ilginçti.
Aynen. O dönem senin gibi mesela blog dünyasında da yüzünü kapatan insanlar vardı.
Benim de o dönemim çok ilginçti.
Çünkü Evet.
Pucca vardı, hatırlar mısın Pınar? Yani yüzünü kapatıyordu, kitap yazıyordu. Biz tanımıyorduk. Benim o dönemki arkadaşım da Pucca'ydı. Yani o zaman Pinkfreud'lar, Pucca'lar aslında o dönemden e, var.
Tabii, tabii. Bu arada çok da doğal karşılıyorum çünkü herkesin kurumsal ya da akademik bir işi vardı.
Evet, kurumsal bir hayatı vardı, aynen.
Şimdi birçok insan bir yandan da bir yerlerde belki ailesi yüzünden, belki yaptığı iş yüzünden, belki bankacı, belki bir şey. Bir yandan da kıyafet, ayakkabı bir, bir hobisini paylaşmak istiyor, zevkini paylaşmak istiyor ama gidip iş yerindeki herkesin de bunu konuşmasını istemiyor. Çünkü Türkiye için çok da yeni bir şeydi. İlk başta hakikaten birkaç sene hiç yüzünü göstermiyor.
Sen bloggersın, aslında görünen bir şey yapıyorsun. Senin okuyucuların var ve aslında Twitter'a geçiş yapıyorsun. O dönem Twitter patlamış. Yüzünü göstermiyorsun çünkü aslında ailene ve yaşadığın sistemdeki insanlara böyle bir zevkin olduğunu da çok göstermek de istemiyorsun. Ya da böyle bir talent'ın olduğunu göstermek istemiyorsun. Yani şimdiki düzen yok. Şimdi yani böyle Instagram'da birazcık follower'ım olsun diyorsan abartıda son noktaya gelmen lazım. Daha da kendini ortaya atman lazım.
Evet, doğru.
Daha da ortalığı karıştırman lazım. Belki de olmadığın bir karakteri daha çok ortaya koyman lazım. O zaman öyle değildi. O zaman daha filtreliyordun kendini, daha dikkatliydin, daha kırıcı olmamaya çalışıyordun. Her şey daha dikkat gerektiriyordu.
Doğru. Doğru. Daha sakin, hızlı içerik üretemiyorduk tabii ki de blog dünyasında. Çünkü fotoğraf çekip editlemen, onu bir yazıya dökmen, onu kurgulaman. Çünkü sadece bir tane fotoğraf atıp blog postu yazamazsın. Bir böyle bir üç beş günlük bir işti. Şimdi mesela günde on tane fotoğraf çekiyorsun, hayatını paylaşıyorsun, her şeyi paylaşıyorsun. O zaman dergiler için mesela bir dergi hazırlanması bir aysa bizim için de mesela haftada iki blog yazmak böyle çok hakikaten sık sık yazıyorsun.
Bir konuydu değil mi? Aynen. Yani şimdi YouTube'a iki video koymak mesela nasıl gerçekten büyük bir performans.
Tabii.
O zaman iki tane blog yazısı yazmak gerçekten o blogger'ın ne kadar aktif olduğunu gösteriyordu. Peki okunma oranlarınızı görebiliyor muydunuz?
Tabii her şeyi görebiliyorsun.
Mesela neydi mesela oradaki zirve rakam?
Zor bir soru, bunu hatırlamam. Ama herhalde aylık bir en hani kendimi iyi hissettiğim noktalarda üç yüz bin, beş yüz bin falan görmüşlüğüm var.
Yani beş yüz bin kişi yazınızı okuyor. Düşünsenize blogunuza Blogspot'a giriyor ve o zaman Maritsa blog diye girip sizin moda yazılarınızı okuyor. Aslında burada da ne kadar çok modaya olan merakı da görüyoruz.
iki bin on ikiler olabilir bu dönem. Tam Instagram gelmeden bir tık önce. Instagram iki bin on üçte hayatımıza girdi diye hatırlıyorum.
Peki şimdi oradan zaten hikaye birden influencer dünyası iki bin on ikilere, iki bin on birlere zıplıyor. Benim de ilk BlackBerry'den iPhone'a geçiş ve Instagram'ı açtım. Mert Vidinli olarak böyle saçma fotoğraflar koydum ama o zaman bu arada Instagram şöyle bir yer. O zamanlar işte bu Sez Yılmazlar falan var. Doğa fotoğrafı koyuyorsun, yemek fotoğrafı koyuyorsun, güzel dekor koyuyorsun. Yani aslında yine kendini koymadığın bir yerdi.
Evet. Koymuyordun, evet.
Sonra birden sen blogunu Instagram'a mı evrildi? Ne oldu? Ne yaptın? O noktada nasıl bir kırılma oldu?
Ya o bir geçiş oldu Hızlı olmadı. Ben uzun süre blog yazmaya devam etmeye çalıştım. Bir herhalde bir iki sene ikisi arasında gidip gelmişimdir. Hem blog devam etti hem Instagram devam etti. Çünkü bizim için o zaman Instagram blogdaki yeni postu duyurma mecrası gibiydi.
Aynen.
Biz yine blogda on kareyle bir hikaye anlattığımız, bir marka için hikaye ördüğümüz postlar hazırlıyorduk. Ama bunun duyurusunu bir kareyle Instagram'dan yapıyorduk. Ama yine mesela marka anlaşmalarında artık para kazandığımız dönemde marka anlaşmalarında marka anlaşmamız blog postları içinde. Instagram'daki o bir post için değildi.
E, Blogspot'a reklam veriyorlar. Peki ilk kazandığın para neydi? Kaç liraydı? Hatırlar mısın?
bin iki yüz falan.
Ne yapmıştın?
Bir yabancı markaya bir çekim yapmıştım. bin iki yüz.
Giyim kuşam.
Evet evet.
Harika, görüyor musunuz? Benim acaba ilk kazandığım para? Ben de ilk Twitter'dan para kazanmıştım arkadaşlar. Yani dijital dünya olarak söylüyorum. Yoksa biliyorsunuz eğlence sektöründe zaten maaşlı bir personel olarak, işletmeci olarak hayatıma devam ediyordum. Benim de ilk Twitter'dan herhalde bir içecek markası için tweet atmıştım diye hatırlıyorum. Hatta o dönem <laughs> diğer köşe yazarı arkadaşlarıma da böyle iş götürmüştüm. Bir de ajansçılık da yapmıştım. Peki sonra o bir posttan sonra birdenbire blog okuyucuların senin tabii ki koşarak Instagram hesabına geldi, değil mi?
Koşarak gelmediler.
<laughs> Koşarak, emekleyerek geldiler.
Ben, ben, ben iki bin on üçte galiba ilk Instagram açtığımda Londra'daydım.
<laughs>
Ablamı ziyaret ediyordum. Bana dedi ki ya böyle Instagram diye bir şey var, açman lazım. Senin de girmen lazım. Bak işte efsane bir yer olacak falan. Böyle fotoğraf paylaştım. Böyle filtreler var falan. Londra'da açtım. Türkiye'de o zaman Instagram yok ya da kimse kullanmıyor. Benim etrafımda kimse de yok. İşte Maritsa diye isim almak istedim. Alamadım. Sonra Instagram'ın bu kadar da büyüyeceğini öngöremediğim için öyle Maritsa olmuyor. Ne koysak? Meriç mi koysak? Ama yok hadi Maritsa ile ilgili bir şey olsun. Çünkü blogla ilgili şeyler koyayım. Maritsanbul mu olsun acaba? Arkasına İstanbul'u bağlayalım falan dedim. Hani iyi bir isim olduğunu kesinlikle iddia etmiyorum. Bence bayağı kötü bir isim ama gerçekten Instagram'ın bu kadar büyüyeceğini düşünmemiştim ve o öyle kaldı. Maritsanbul diye girdim ve bir anda bir sene sonra atıyorum, Instagram hakikaten çok popüler bir yer olmaya başladı. İnsanlar, birebir kullanıcılar da Instagram'ı çok sevdiler. Dolayısıyla herkes blog dünyasından bir tık daha okunan bir yerden tamamen iyi görsele doğru geçmeye başladı. Bizim için zor bir dönem.
Yani yazıdan görsele geçtik. Aslında biraz daha biz bu noktada kendimizi uyuşturduk diyorum. Neden? Gazetecilik de böyledir. Gazete okuduğum zamanları hatırlıyorum. Yazının değerli ve kıymetli olduğu şeyler. Böyle uzun uzun köşe yazarlarını okurdum. Uzun uzun cümleler, ağdalı cümleler benim için çok değerliydi. Böyle hatırlıyorum büyüklerimiz, babalarınız, dedeleriniz falan köşe yazılarını kesip ceketlerini cebine koyarlardı.
Evet.
Hala bile böyle o jenerasyondan insanlara denk geliyorum. Sonra konu biraz daha gazetecilikte çok satışı ve tirajı kovaladıkları için fotoğraflı benzer gazeteler hala mevcut. Mesela Posta Gazetesi biliyorsunuz, hani açtığınızda büyük fotoğraflar az yazı, büyük fotoğraf az yazı ve benzeri gazeteler çıktı. Bu arada buradan Posta Gazetesi yazarlarına da sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Baktığında karşılaştırma olarak uzun cümlelerden birdenbire fotoğraflı gazetelere ve dergilere geçiş yaptık.
Doğru, kısaldı.
Aslında Instagram'da blog dünyasının o tarafa geçişi, yani kendimizi kolaya alıştırdık. Yani küçük bir yazı, bir fotoğraf, ay hiç uğraşmayayım okumakla deyip böyle böyle kaydırıyoruz.
Doğru. Evet. Ama sanırım bu arada mesela bu zaten bu söylediğim şey bu arada bilinen bir şey. Araştırmaların hepsi zaten söylüyor. Gençlerin işte atıyorum dönem arasında iki bin on beş ile iki bin yirmi arası ya da iki bin on dokuz arası diyelim.
İnsanların iyi görsele daha çok önem vermeye başladığını, e, yapılı Instagram'da trendlerini de biliyorsun. İyi görsel, çok iyi fotoğraf, fotoğrafçıların çektiği doğa fotoğrafları, yemek fotoğrafları çok popülerken iki bin on sekiz iki bin on dokuzda büyük bir kayma tekrar başladı. Şimdi insanlar ve yeni nesil aslında tekrar daha az editlenmiş fotoğraf, daha doğal içerik, daha az mükemmel fotoğraf ve daha çok yazı okumaya geri dönüyor. Yani bir şekilde konu, konu dönüyor.
Tarih tekerrürden ibaret dedikleri bu.
Artık şey diyemem mesela ben yeni nesil için. Yeni nesil artık hiç okumak istemiyor. Tam tersi. Bence iki bin on dokuz iki bin yirmide gördüğüm, benim takip ettiğim trendlere göre yeni nesil artık kelimeye değer veriyor. Gençlere baktığımızda onların mesela Instagram kullanışları bana çok daha özgür geliyor. Çok daha doğallar.
Şimdiki dünyada tabii ki bu süreçte Meriç biliyorsunuz evlendi. Çok tatlı bir kızı var. Elin. Biz bayılıyoruz ona kendisine. Ayrı bir dünyası var. Müthiş sakin ve müthiş tatlı, cool bir kız. Sadece böyle kendi dünyasında mutlu olabilen çocuklardan. Hiç o çığlık çığlığa anne <laughs> diyen çocuklardan değil.
Ben ilk aylarda görseydim.
Ee, mutlu bir çocuk. Bozma arkadaşım.
<chuckles>
<laughs> Sonra bu süreçte sen bir tık böyle Instagram'dan uzaklaştın demeyeyim de yine aktif olarak kullanıyorsun. Etkileşimin yüksek, görüyorum hepsini. Ben bütün arkadaşlarım orada telefonlarını alıp hep böyle storyleri kaç bakılmış, impression'ı ne kadar, kaç kişiyle ta- <laughs> Dedektif, Instagram dedektifi, dijital dedektif.
Gerçekten ya, dedektif gibi. Hemen her şeye bakıyor.
Ama bir tık böyle sevemedin de bir koptun da Instagram'dan değil mi enerjisel olarak?
Çünkü yetişemedim. Çok hızlı. Tarih var şu an. Ben belki o sırada hamileydim, çocuk doğurdum. Ne oldu bilmiyorum. Bir şey oldu. Bir anda sektör beş katına çıktı. Hani normalde her sene iki katına büyüyen bir sektörken ve yavaş yavaş takip ediyorken ve yetişmeye çalışıyorken iki bin on beşten sonra ya da iki bin on yediden sonra bir şey oldu ve sektör ters bir şeyler olmaya başladı. Yani sektörde atıyorum çalıştığım markaların yüzü değişti, çalışma şekilleri değişti, ilgi alanları değişti, aradıkları şey değişti.
İlgi alanları değişti, influencerların isimleri değişti.
Biz başladığımızda para kazanmak bu işten imkansızdı. Dolayısıyla markaların böyle bir şey para yatırması diye söz konusu bile değildi. Dijital marketing bütçesi denen şey yoktu zaten. Öyle bir bütçe yok bir kere.
Ajans öyle bir departmanı yoktu.
E, departman, aynen ajanslar yok arada. Dolayısıyla şu anda tabii ki de bizim başladığımız sürecin sonrasında bir yedi sene sonrasında artık iş dalı haline geldi. Markalar buna bütçe ayırır duruma geldi. Pazarlama departmanlarında artık bunun için sadece çalışan ve ilgilenen insanlar var. Artık dağılım da değişiyor. E tabii ki de doğal olarak biz bunu başlatan, Türkiye için en azından söylüyorum. Bunu hazırlayan, markalara bunu belki yeri geldiğinde öğreten, bu yolu açan, biz de öğrendik, markalar da öğrendi. Hep beraber öğrendik. Ha, şu anda diyebilirsin ki bunun ekmeğini en çok sen mi yiyorsun? Çünkü sen başladın beraber markalar. Hayır. <laughs> Tabii ki de ben yemiyorum.
Hayır.
Ama bu benimle ilgili bir şey. Belki o kadar orada olmak istemedim. Belki eskisi kadar artık enerjim ve sabrım kalmadı, motivasyonum kalmadı. Çünkü büyüyoruz. yirmi bir yaşında başladığın bir şeye yirmi sekiz yaşında devam edecek motivasyonu.
Aynı motivasyonla devam edemez.
Evlendim, çocuk yaptım. Orada zaten bütün ilgim başka bir şeye gitti.
Kendi markanı kurdun.
Mağazayı açtım. Aynen şimdi aynı şey e-ticarette devam ediyoruz. Bir online shop'um var. Orayı büyütmek benim için şu an çok da büyük bir öncelik. O da bebeğim gibi. Dolayısıyla şimdi iki iş dalını bir arada. Zaten hep iki iş dalı beraber gidiyordu ben de bu arada. Neredeyse sadece bloggerlık yaptığım süreç çok az.
Geleceği nasıl görüyorsun? Öyle bir kapanış konuşması yapalım. Madem iki bin ondan aldık, buralara getirdik, sektörü konuştuk. Bloggerlıktan influencerlara geçtik. Biz kimiz, biz neyiz ve sektör ne istiyor'yu konuştuk. Peki nereye gidiyor da birazcık konuşursak videomuzu sonlandıralım.
Ya tahmin Tahminlerime göre buraya gidiyor.
Buradayız yani.
Görselden Görselden videoya geçiyoruz. Uzun zamandır yükselen bir trend ve daha da dönecek bence. Nasıl yazıdan görsele geçtik? Şimdi görselden daha görselin boyutuna geçmek istiyoruz. Videoya geçmek istiyoruz. Ve yükselecek dijital iş, dijital pazarlama. Bence daha hala böyle daha büyümeye çok açık bir pazar. Çok dinamiği var, içinde keşfedilmemiş.
Peki burada hiç elemeler olmayacak mı? Yani lafını sürekli bölüyorum ama bana geçen biri dedi ki ya iki bin sekizde senin eventlerine, davetlerine girdik.
Hep oluyor. Hep olmuyor mu? Her üç senede bir, her beş senede bir olmuyor mu?
Yıl olmuş iki bin yirmi bir hala varsın. İnanamıyorum.
Bu senin kendini oyununa ve evet stratejisine ve marketine ayak uydurabilmen.
Up to date ayak uydurabilmem.
Belki sen diyeceksin ki bundan on sene sonra gelinen dünya düzenine ben bunu sevmedim arkadaşlar. Bugüne kadar iyi gelmiştik ama buradan sonrası bana hiç uymadı. Ben bundan keyif almadığımı fark ettim.
Bu kısımdan çıkıyorum.
Ben bunu bırakacağım. Ben artık atıyorum gazeteye devam edeceğim. Ben bununla devam edeceğim.
Danışmanlık vereceğim.
Danışmanlıkla devam edeceğim. Marka tarafına geçeceğim.
İşin mutfak tarafında olacağım. O zaman
Sen buna ayak uydurabildiğin kadar tabii ki de evriliyorsun ve seni genç tutan şey, sektöründe tutan şey, hala popüler tutan şey bu.
evet, genç tutan şey genciz.
Beni hala tutmayan şey de bu.
Ay saçma ama genciz güzeliz.
<chuckles>
Arkadaşlar Meriç'le inanılmaz güzel bir sabah sohbeti oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Bir yandan da Meriç'in buraya Instagram hesabını bırakıyorum. Onu da takibe alın. Meriç'im çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldin.
Ben teşekkür ederim.
Güzel sohbet oldu.
Büyük bir keyif.
Yarım saatlik sohbetimizde umarım keyif alırsınız. Sizi seviyorum. Çok çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Bye bye.